Ama arkadaşlar çok önemli bir şey. Olur mu?
Ama
Aha vallahi sıyırdı.
Yemin ederim ayağımın üstünden geçiyordu.
İyi misiniz? Arkadaşlar ambulans arayın hemen hızlı bir şekilde.
Alexander.
Bekle.
Ay dayı öldü, dayı öldü.
O söyle.
Rez.
Ben daha demin
Tarafta merdiven var. Orada kaçak bu.
Memur bey bugün gelecek misiniz lütfen?
Geleceğim, beklemede kalın araçta, herhangi bir hareket yapmayın.
Şemus hazır mısın?
Hazırım.
Kaçmayalım.
Tamam. Üçe kadar say.
İki, bir. Allah. Beyler Ozan.
Değil sende bu. Burası sende.
Araçtan iniş gerçekleştirmeyelim.
Allah gidiyor, Allah
Herkes araçta kalsın.
Allah.
Nereye kaçtı?
Vallahi şoför kaçtı, biz bir şey yapmadık.
Lincoln otuz iki konuşuyor. Belirtilen bölgede
Sonunda. Lan! Lan ben bir şey yapmadım. Lan ne oluyor? <laughs> Allah Allah. Lan ne oluyor?
Lan
Lan bana bak.
Lan ne oluyor? Lan.
Allah Allah. Bunun bir klibini alsanıza ne olur.
Ya. Bak bak belime gram girdi bak. <laughs> Senin duruşunu yiyeyim ben. <laughs> İyi misin Neco?
İyiyim ya.
Neco dayı bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Gelirken duş aldın mı?
Oo, hep duşlu gezerim ben.
Demin gördük duşlu gezdiğini. Yalan konuşma.
Lütfen bunun klibini alın. Allah şu az da olsa para kasarız böylece.
İyi gidi hepiniz.
<clears throat> Allah!
Yok.
Ne oldu Neco dede?
Ne oldu lan?
Neco dede.
Lan ne oldu?
Neco dede.
Lan.
Dede diye.
Bismillah bismillah. Ne oldu lan? Nefessiz kaldı. Dur açılın açılın nefes alsın be.
Allah!
Yok ya.
Yaşlandı ya. Vallahi.
Neco dayı yaşlandın gerçekten.
Yaşlandım ya.
Güzel konsept.
Benim de sana ben de sana bir şey ama.
Hey ya oğlum birbirinizi ittirip kaktırmayın artık. Onu zaten vermemiş miydi sen bugün öyle dedin.
Ağzına sıçarım senin. Benim Burak'a verebileceğim tek şey gönlüm olur.
Tamam.
Onu da o hak etmez.
Ben de sana bir omuz verdim.
Oy!
İstersen başını koyarsın, istersen bacaklarını. Tercihini sen yap.
<laughs> Onun da sikeyim. Araçta kaç adet pedal vardır? Burak sus sen.
Üç tane vardır. Gaz, fren, şanzıman, sensiz halim duman. <laughs> Espri yaptım.
Siktir gitsene buradan.
Senin ben ananı s**.
Burak gerizekalı ya. Neyse konumuza dönelim. Güzel espriydi. Güzel espriydi.
Bin ya.
Gerizekalı ya.
Giydiğin kıyafete bak, bir motora biniyorsun ya.
Lan şort var altında.
Sus lan.
Aa!
Motor motora biner mi ya?
Bunu dedim bitti. Bitti sana bundan sonra abi demiyorum.
Bak kapıyı kapat, kırmayayım çeneni.
Kafanı gözünü yararım senin ha.
Abi demiyorum bundan sonra. Artık senin ismin Efecan. Yok sana artık abi falan.
Belanı. Sus sik- Kim?
Yan odamı tutmuş bir de her gece çek çekiçle duvara vuruyorum anlasın ciddiyetimi diye. Bir gün şey dedi bana. Dedi sen dedi her gün dedi çivi mi çakıyorsun duvara dedi.
Allah Allah.
He. Hayırdır dedim, çivi olasın mı geldi.
Anam dur canım arıyor vallahi arıyor. Alo. Dur canım sö- söyle. Hayatımın başrolü söyle canım. Durcan. Durcan kadınları ne yapayım? Durcan yanımda kimse yok. Kimse var da kadın değil. Durcan. Ay. Hayatım dur, kardeşim Dur, Durcan açıklayayım bir saniye hayatım. Onlar kadın değil aslında. K- k- ses çıkarıyor. I love you. Ben yardım etmiyorum kimse. Dur, Durcan. Allah Allah benim niye belam veriyor Durcan? Sürekli benim, benim niye belam veriyor Durcan? Ne?
Çok iyisin. Muhteşemsin.
Işığı kapatır mısın?
Suratına.
Ki amına karı şapalığa vurdu vallahi.
Alo.
Dayı.
Ne yaptı? Götünü falan mı cırmaya çalıştı büyük ihtimalle.
Atar yapma sikerim belanı.
Ne biçim konuşuyorsun lan, taksi çağırdık.
Tamam sakin ol. Aa, a, taksi gelecek.
Tamam.
Nereden geldiğini sana mı soracağız oçum?
Hasbinallah, deli misin kardeşim ya, bak taksi çağırıyorum sen güzel.
Deliyim ulan!
Müşteri mi? Ya kapat lan telefonu.
Bağırma lan milletin içinde.
Getir lan beni oraya.
Neredesin lan sen? Neredesin oğlum sen?
Lan seni.
Neredesin oğlum?
Daha attım konumda bekliyorum.
Nerede konum attın lan?
Sinirlendirdin ya. Abi mesajına baksana, yarım saattir seni bekliyorum. Güzel abim, canım abim, öz abim.
Dur bakayım, bekle.
Allah Allah. Sen
Bağırma milletin içinde.
Eren ben.
Lan ben zaten Evil'la konuşacağım, o yüzden gelmedim. Etkinliğin bitmesini bekledim. Eee? E siktir lan, ben senin yanındaki itlere benzemem. Köpeklerin tasmasını kısa tut. Amına kodum bebesi. Sen herhalde uzun süredir etek giymiyorsun yine. Etek giymek istiyorsun ha? Ha siktir lan oradan. Amına kodum bebesi. Siktir git Ankara'da pavyon işlet. Amcık ağızlı. Amına kodum bebesi seni, Prenses Igor. Siktir.
Aa kim lan?
Yanmış. Lan Kamboçyalı'ya selam söyle. Ya git siktir git, uğraştırma şimdi beni. Bak uğraştırma beni.
Ben niye çekemedim?
Yani o hak ediyor ama yani. Bak uğraştırma diyorum beni.
Alın alın bunu. Alın bunu.
Alsınıza şunu içeri, gören neden olmasın.
Additional ortak Ortak işi Oluyor.
Tamam geliyor. Ne yapıyor? Aha. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Aa! Lan! Amına koy. Nereye kadar geleceğim böyle? Ananı sikeyim geliyor. Hayır.
Sikim de değil, ben uyardım birader.
Motor.
İsminiz neydi öncelikle?
Eko Arisaka.
Anladım, memnun oldum. Tarkan Tarkanoğlu ben de. Ee, şimdi
Arabayla birlikte üç yüz bin dolar var. Ananı sikeyim senin. Kodumun çocuğu. İyiyiz hanımefendi de yani. Neyse. Lan N P C değilmiş. <clears throat> Önemli değil.
Tanışmışsınızdır. Nasıl şehrin yeni gelen sakinlerinden memnun musunuz efendim?
Gökten seviyorlar. Hepsine yaptım.
Ben her şeyden Memnunum da bu orospu çocuğundan bir beş dakikadır memnun değilim.
Ben de. Ben değil mi bütün suçlusu?
Lan orospu çocuğu.
Ben de.
Sen niye dibine kadar getiriyorsun mevzuyu?
Niye yayında adres veriyorsun? Salak.
Neyse Allah'tan yetmiş beş demedim. yetmiş beş deseydin sıkıntı olurdu. Alo. Alo.
Ben bu motelden taşınıyorum.
Tamam sağ olun.
Evet en son bunu dediğinizde aradım açmadınız.
Orospu çocuğu nasıl telefon sürüyorsun? Ay taksi araba sürüyorsun. İn lan arabadan. Bakmıyor musun lan? Hayvan gibi yola atlıyorum. Bakmıyor musun? He? Bakmıyor musun? İn lan arabadan. Sikim çeneni. İn. İmdat! Polis! İmdat! İmdat! <laughs> Saldırıyor, saldırıyor. Aa! Çocuğu benim kardeşim olur. Benim yoksa yok, evlilik de değilim.
Burak.
Nüfus cüzdanımda da bekar yazıyor.
Sahte çıkarttığımızdan bahsediyorsan o daha çıkmadı. Sonra
Ananın amından bahsediyorum. Ondan çıkarttın mı?
Beço'cum ben bir ara...
Çok özür dilerim. Nalan'cığım çok özür dilerim.
Yani böyle Yok sıkıntı değil Beço'cum. Eğer ben daha sonra bir ara kimliğine bakabilirsem sevinirim.
Tabii tabii ben hemen çıkarıp gösteririm istiyorsan. Doktor ayağına gelirmiş. Bir dakika burun e, hanımefendinin suni teneffüslük işi, işi var, açalım ben doktorum.
Yok. Beço, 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 Beço.
Var var bir dakika üstümü çıkarıyorum.
Hayır Beço.
Efendim?
Ee, Yol al.
Şey, Beço Bey.
Yokmuş. Efendim?
on Mayıs'tan sonra.
on Mayıs'ta ne var?
on sekiz olacağım.
Harbi mi? Kim lan bu?
Beço ağzına sıçarım.
Kim bu?
Hayır yok öyle bir şey.
Kim bu?
Bak seni tanıyorum. Senin bana namını anlattılar.
Aa! Aa!
Abi neydi numara tekrar söylesene be. sekiz yüz on iki miydi?
Polis memuru nasılsınız?
Maşallah de. Nazar edeceksin.
Buyurun
Öleceğim şimdi. Efendim?
Numara neydi tam olarak?
Yok daha değil.
Daha değil mi? Ne zaman öleceğim?
Numara,
sekiz yüz on iki yüz seksen dokuz.
iki yüz seksen dokuz.
yüz seksen dokuz.
Ha okey.
Kadir abi ben.
Yes.
Bir Queen bir bulunduğum bölgeye
Neyse, he.
Soyadın hurmacıydı değil mi senin?
İvedi şekilde.
Not alalım arkadaşım.
İki oldu.
Tamam.
Ne yapıyor bunlar ya?
Ananın... Dur bir ya. Hayır, hayır. Ananı sikeyim. Bayılacağım. Dur, dur, dur.
Arkada gitsinler. Beleş doktor.